Her zaman buraya geldiğimizde ben Ayneyn Tepesi okçuları tepeden aşağı inmişler, savaş bitti sanmışlar ve buna hükmetmişler. Tembihlemesine rağmen Resulullah inmişler deyince ben olsam inmezdim. Sesini böyle halden, tavırdan ve akıldan o şekilde muhataplarımdan alıyorum. İnanıyorum ki siz de ben olsaydım oradan ölüm pahasına inmezdim, hiçbir maddi şeye tevessül etmezdim dersiniz. Bu Ayneyn Tepesi'nde okçu olsam ben tepeden inmezdim, arkadan da Müslümanları vurdurmazdım. Şimdi madem ders almaya geldik, ben sizi düşünmeye davet ediyor ve bununla tamamlıyorum. Ayneyn Tepesi'nin o günkü okçuları bugün bu tepede şurada bulunan sizlersiniz. Ayneyn Tepesi okçuları. Ayneyn Tepesi okçularının vazifesi neydi? Müslümanları düşmanına arkadan vurdurtturmamaktı. Şimdi herkes bulunduğu konumu şöyle bir göz önüne getirsin. Öğrenciler var, öğretmenler var, iş çevresinde çalışanlar var. Bir şekilde hayata etkiniz var. Eğer gerçekten Ayneyn Tepesi'nin mantığını ve Ayneyn Tepesi'nin önemini kavradıysanız, bugün sizin görev alanınızdan eğer Müslümanların düşmanları Müslümanları arkadan vuruyorsa bu tepede değilsiniz demektir. İster milli eğitimde olun, ister Diyanette olun, ister başka bir bakanlıkta, sanayide, şurada burada olun. Sizin bulunduğunuz yerden birileri nüfuz ediyor da Müslümanları eğer istismar ederek, sömürerek, güçsüz düşürerek yaralıyorsa bulunduğunuz tepenin hakkını vermiyorsunuz demektir. Orada bulunduğunuz yerde zafiyet varsa görevinizde eksiklik var demektir. Siz iyi öğrenciler olmadığınız için birileri müsteşrik olup da hem de ilahiyat alanında sizi okutuyorsa birileri tepede duramıyor demektir. Müsteşrik eğer İslam'ı Müslümandan daha fazla biliyorsa, aldatacak ve kandıracak şekilde ona getirip dinini öğretiyorsa, bu alandakiler görevlerinde eksiklik yapıyor demektir. Tepeyi koruyamıyor, Müslümanı arkadan vurduruyor demektir.
Öğretmenler eğer öğrencilerini yetiştirmede zafiyette bulunuyor da televizyonu, gazetesi, basını ya da falancası filancası onların eğitimlerinde yön veriyor ve kafalarını çeviriyorsa burada da zafiyet var demektir. Bunu çoğaltın siz. Sanayici eğer üretimini yapamıyor, ithale dayalı bir sanayi üzerinde duruyor. Hepimizin elindeki cep telefonları, bilgisayarları bedelini ürettiğimizden daha fazlasını da katarak ödeyerek eğer satın alıyorsak, birileri üretmede tembellik yapıyorsa, demek ki o tepede de duranlarda bir sakatlık var. Yani ben çok abartmak istemiyorum ama Yunanistan'dan şunu, Bulgaristan'dan bunu alacak duruma tarımda veya benzeri şeyde geliyorsak, o bakanlıkta durana da bunun hesabını, Ayneyn Tepesi'nin hesabını sormak lazım. Bu şuuru, bu vazifeyi edinelim ve zevk-ü sefayı değil, Ayneyn Tepesi'ndeki okçu uyanıklığıyla hayatımıza devam edelim. Bizim görev aldığımız ve eğitimini sürdürdüğümüz alandan dolayı Müslümanlar zafiyete uğramasın derim. Kısa bir duayla da bitirelim. Hocam.
Amin. Sübhane Rabbiyel Aliyyil A'lel Vehhab. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Ya İlahel alemin, yalnız ve yalnız senin rıza-i şerifin için bu mukaddes beldelere geldik. Bir kadir şinaslık örneği olarak, bir vefa örneği olarak burada Uhud şehitlerini ziyaret ediyoruz. Bu gelişimizden onları haberdar eyle. Onların her birerlerine selam gönderiyoruz. Her birerlerine dua ediyoruz. Dualarımızı, selamlarımızı ferden ferda hepsine ulaştır ya Rabbi. Onlar mallarıyla ve canlarıyla Allah için cihad ettiler. Öldüler, öldürdüler ama bu davadan vazgeçmediler. Onların bu davaya sahip çıktığı gibi bu davaya da bizleri en muttaki şekilde, en ihlaslı bir şekilde sahip çıkanlardan eyle. Bu şuuru bu nesillere vermeyi de bizlere nasip eyle. Bu emaneti bir bayrak yarışı gibi bizden sonraki nesillere de ulaştırmayı da cümlemize nasip eyle. Ya İlahel Alemin, burada Hepsi Allah Resulü'nün etrafında onu korumak için, ona